Merhaba dostlar, merhaba arkadaşlar. Dostlar nasılsınız? İyi misiniz? Dostlar beni sorarsanız ben iyiyim. Bugün neredeyiz? Bugün çok değişik bir bölgedeyiz. Böyle enteresan yerler var. Hemen şu kayanın altındaki kayayı önce bir göstereyim. İlginç olarak gözüken bir yer. Bir de şurada bir kapalı yer gibi bir kayamız var. Altında yapışık bir kaya var. Çok enteresan. Sanki bunu sonradan yapıştırmışlar gibi dostlar. Karşıda da bir kaya var dostlar. Bir kuşun başına benziyor. Bir kaplumbağa gibi de gözüküyor ama o kadar net gözüken bir yer ki bakın. Gagası, gözleri. Baktığı yön hemen şu taraf. Kayalıklı bölgeye bakıyor. Enteresan. Gezelim bakalım. Buralarda başka neler görebileceğiz. İlginç bir yer. Şöyle değişik kayalar var. Sanki apayrı bir dünya dostlar. Böyle ilginç olduğu için burayı size göstermek istedim. Böyle yukarılara doğru çıktıkça tabii daha da değişik yerler var ama oralara kadar çıkmak biraz zor. Ama bu alt bölgelerdeki enteresan kayaları da birlikte görüyoruz. Tabii bu kayaların arasını gezdikçe daha da değişik yerler çıkıyor. Bakın. Bu da onlardan bir tanesi. Oo, karşıda da bir yer varmış. Burası ne ya? Sanki insan eline yapılmış gibi bir yer.
Hemen şu kayanın altında üçgen bir giriş var gibi gözüküyor. Ama şu enteresan kaya bir tuhaf. Bakın o kadar güzel ki sanki insan ellerine işlenmiş. Şöyle bir ağacın altında. Şöyle gezmeye devam edelim bakalım. Burası ne ya? Bir kapak gibi gözüküyor. Sanki kapakla bir şey kapatmışlar gibi bu kayanın altında. Bakın. Sanki böyle bir şeyi kapatmaya çalışmışlar. Gerçekten enteresan bir yer. Şurası neymiş? Kayalar içinde de bir tane incir ağacı var. Çok enteresan burada olması. Bu incir ağacının ne işi var burada? Gezelim bakalım. Başka önümüze neler çıkacak. Oo, buraya girmek tehlikeli. Dışarıdan gösterip yolumuza devam edelim. Şu kayaları görüyor musunuz? Üçlü kaya. Sanki özenle yapmışlar gibi. Burası ne? O kadar enteresan değişik bir yer ki dostlar. Hangi tarafını göstereceğimi şaşırdım. Enteresan olmasının sebebi kayaların şekli bir değişik. Normal kayalar gibi gözükmüyorlar. Böyle yukarılara doğru çıkıldıkça daha da değişik kaya türleri var. Hemen karşımızda da böyle bir kaya var. Kayanın altında üçgen bir giriş mi var bilmiyorum. Şimdi birlikte bakacağız oraya.
Şu kayanın altında üçgen bir giriş gibi yer gözüküyor. Sanki. Oo, karşıda bir tane daha var. İki tane kayanın altında da üçgen girişli yerler var gibi gözüküyor. Bakın dostlar. Bir sonrakine de gidelim. Arkadaşlar buradaki kurumuş ağaçlar bile yılana benziyor sanki. Hemen karşıda da bir kayamız daha var. Onun da altında üçgen bir giriş var gibi gözüküyor. Şimdi gidip ona da bakacağız. Şöyle adım adım yaklaşmaya çalışalım. Şu araya gireceğim ama ağaç kapatmış burayı. Çok ilginç bir kaya ya. Neye benziyor? Hiçbir şeye de benzettiremedim burayı ama. Böyle Afrika bölgesindeki evlere benziyor sanki. Bakın tepesinde de bir kapak var. Yaklaşalım bakalım. Bakın sanki böyle çizik gibi bir üçgen şeklinde. Etrafında başka neler var? Bir bakalım. Evet dostlar, dediğim gibi gezdikçe bir değişiyor. Artık buranın manzarasını da göstereyim. Ondan sonra buradan ayrılalım. Çok da güzel bir manzarası var.
Dostlar, bugün birlikte doğayı gezmeye gittik. Birlikte gezdik, dolaştık. Tabii bunlar gerçek de olabilir, doğal da olabilir, eski insanların yaşam alanı da olabilir. Amacımız birlikte dolaşmak. Gezemeyen dostlarımızı böyle yerlerde gezdirmek. Bugünkü videomu da burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla dostlar.